Gaz. Ananın. Gaz aç. Gaz gaz. Gaz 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 gaz. Oy. İyi. Hipslerime yine kramp girdi. Evet. Güzel mola vermiştik değil mi? Dedeciğim. Evet. Güzel mola. Minik bir ara. Bu kadar offroad yeter. Dedeciğimi götümden terledim. Bizi sen bir götür. Kıyın kıyın. Ana arterden evimize gidelim. İnşallah. Sıradaki mevzu Çaybaşı. Soğuk Pınar'ın alt tarafından gidiyor. Bilmiyorum bir yere kadar. Daha deniz vardır. Vallahi bildiğin terledim. İyi, enteresan. Aşırı terledim yani hem de. Normal abi. Bildiğin ananın. Bildiğin güreş tuttuk lan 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 lan. Oğlum yavaş geçilecek bir yer değil ki burası. Bir ayak yerde. Yapacak. Oy. Çok tatlı oldu. Boyumuzun ölçüsünü aldık. Henüz değil. Ya ayakta ayakta da gitsen abi. Bu böyle bir şey değil ki. Alet çok yumuşak toprak. Aşırı. Fena kayıyor yani. Bak burada kaymıştık işte. Gördün mü teker? Oo. Burada hiç gaz kesmeden çıkmamız lazım dedeciğim. Bismillah. Gaz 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 götün düştü gaz. Gaz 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 gaz. Tamam. Ne gereği var ya? Ne gereği var dede ya? Ne lüzumu var dedeciğim? Sıcacık oldum yemin ediyorum. Gaz. Gaz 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 gaz. Teker başa düşüyor. Gaz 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 gaz. Oy! Gaz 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 gaz. Gaz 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 fren. Şöyle bir bu tarafa çıkalım.
Hadi bismillah. Oh. Karıncaya gidemedik. Karınca kararınca offroad oldu. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Şuradan da geçelim artık. Gaz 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 fren gaz fren gaz fren gaz fren. Abi her zaman yanlıştan dönülebilir. Yani şimdi kıvırmanın anlamı yok. Yani yanlış dediğin şey ısrar etmeye gerek yok. Orası bize sinyali verdi. Dedi ki dedeciğim sen dedi dur. Söz dinlemek lazım. Büyük söz dinlerim ben dede. Büyük söz dinlerim dede. Yani yine yemedi başlığını atarız. O kadar değil abi. Dik lan dik. Nereye gidiyorsun oğlum? Sola. Kanka nereye gidiyorsun? Eyvah. Çıkarken daha rahattı burası ya. Gaz fren gaz fren aynı anda. Yeterince yavaşlayınca kayıyor bu sefer. Belli bir hızla gitmen lazım. Beni anlarlar. Dağ bayıra girenler. Orası da öyle değilse oradan bile geri dönerim. Gözlüğü takmamış mıyız lan? Vallahi gözlüğü takmamışız. Gözlük duruyor mu acaba? Duruyor. Bak göt korkusu böyle bir şey dede. Göt korkusu böyle bir şey. Adama gözlüğünü unutturur. Ben de diyorum ki ya ortalık biraz aydınlandı. Neyse şuraya çıkalım. Çıkmayalım. Şurada yapalım işte ya. Evet. Şöyle frenimizi koyalım.